Bütün bunları yapan adam karşımda oturuyor ve hala yaşıyor.
Hayal dünyasında yaşıyorsun. İyice bunadın.
Otur yerine.
Başta...
Şevko'yu sen öldürmediysen kim öldürdü?
Ben ne bileyim.
İyi de tombalacı uçak savarları geçirip malları niye kaybetsin? Herkes herkese kazık atar da sonunda bir şey kazanır. Tombalacının bunda kazancı ne?
Bilmediğin işe girersen sonunda muhakkak bir şey kaybedersin. Bu kadar yüzsüz olursan muhakkak canını kaybedersin.
Kimsenin cephe aldığı yok. Burada her şey konuşulacak ve herkesle ilgili karar burada alınacak. Şimdi cevap ver. Şevko'yu sen mi öldürdün?
Hayır, ben öldürmedim.
Aksi yönde bir duyumun, delilin, bilgin var mı?
Yok.
O zaman Şevko'yu öldürenle silahları yok eden aynı.
Eğer konseyimiz izin verirse Ziya Bey'in söylediklerini İsrail'den araştırmak isterim. Yalnız ricam İplikçi Nedim'in bir an evvel salıverilmesi. Bu duyulursa büyük sıkıntıya gireriz.
En kısa zamanda.
Umarım konsey can güvenliğini sağlar. İplikçinin hayatı hepimiz için kıymetlidir.
Bizzat testere ilgilenecek.
Emredersiniz.
İplikçiye iyi bakın. Laz Ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Oturduğun koltuğa dua et.
Bizi güçlü kılan şey üstüne ettiğimiz yemindir. Yeminini kim bozmuşsa kendini de bozmuştur, birliğimizi de bozmuştur.
Hüsreva her zamanki gibi yaşının olgunluğunda konuşuyor. Eğer yeminini bozan bizim içimizdeyse mesele yok. Konsey kangren olmadan kolunu kesecek kadar kuvvetlidir. Ama birisi bizi bozmak için yemin ettiyse işte o zaman işimiz zor. Kesin kararı verebilmek için konu hakkındaki herkesin dinlenmesi görüşündeyim. İplikçi Nedim, Çakır ve ortağım mı arkadaşım mı artık her kimse Polat. Bu işi yapanın peşinde koşar. Ama işi yapan da malların peşinde koştuğuna göre bu malları kaybeden bizim de henüz bilmediğimiz bir üçüncü kişi var. Irak Savaşı cephede bitti ama masada hala devam ediyor. Bu masada Türkiye yok. Ama biz varız. Amerikan inşaat şirketi B C L ile çok ortak iş yaptık. Amerikalılar Irak'ın tamamını yıkıp yeniden yapacaklar. Bazı işleri taşeronlara verecekler. Bu taşeron firmalar Türkiye'den olmayacak. Ama biz ortağımız B C L sayesinde Irak'a rahat gireceğiz. Zaten bizim dışımızda Türkiye'den hiç kimse Irak'tan bir sent para kazanamayacak.
Bu güzel. Bir tek sıkıntı, Amerika kısa zamanda Suriye'ye de girmeye kalkarsa Irak'tan para kazanmak zaman alacaktır.
Nizamettin, Senden yana olanlara bir şey vermezsen niye senden yana olsunlar? Amerika Irak'tan pay dağıtmak için acele bile edecektir. Suriye'yi ele geçirmek için. Bana gelen bilgilere göre Beşar Esad hemen hemen her gün İngiliz Başbakanı Blair'le telefonla görüşüyor.
Kanallar açık yani. Bu demektir ki en az bir yıl içinde Suriye'de bir savaş zor. Benim görüşüm Suriye tankla topla değil, diplomatik sopayla adam edilecek. En başta Lübnan'dan çekilmeye zorlanacak.
Bu İsrail'in de işine gelir.
Bu koca Amerika'da bir avuç İsrail'in elinde oyuncak oldu. Hı?
Mesele avuç meselesi değil Ziya Bey. Avucunda para olanların meselesi. Amerika'da en zengin iki yüz kişinin yüzde kırkı Yahudidir. Gerek Demokrat Parti, gerekse Cumhuriyetçilere seçim öncesi en büyük parayı bunlar verir. Ve verdikleri paranın karşılığını da Amerika'yı yöneterek alırlar.
Lübnan bizim Orta Doğu'daki en önemli üslerimizden biri. Gerek Laz Ziya'nın silah işi olsun, gerek bizim uyuşturucu işi olsun, trafiğin önemli bir kısmını oradan yürütüyoruz. Suriye Lübnan'dan çekilirse istikrarsızlık olur. Bu da bizi sıkıntıya sokar.
Evet, ben bunu düşündüm. Onun için Kıbrıs üstünde planlarım var. Ama Avrupa Birliği'ne girmiş olması planlarımızı bozmazsa.
Biz nasıl kumarhane işlerinde, para aklamada Türkiye'yi değil Kuzey Kıbrıs'ı kullanıyorsak, Avrupa Birliği de aynı şekilde Güney Kıbrıs'ı kullanacak.
Konseyden özel bir isteğim var.
Dinliyoruz Nizamettin.
Bağdat Arkeoloji Müzesi'nden Sümerlere ait heykeller, Asur rölyefleri ve beş bin yıllık tabletler çalındı. Bunlardan bir kısmı İran'a geçirildi. Japonya'da müşterisi bulunmuş ve satılmış. Bana da Paris'e birkaç parça eser götürtmem için teklif getirildi. İzniniz olursa bu işi yapmak isterim.
İtirazı ya da söyleyecek sözü olan var mı?
Bizim Mustafa gibi Üsküdar'da malları yakalatma da otuz sene bir yere kapatsan, resmin karşısına oturtsan, Picasso ne demiş diye sorsan, bizim Van'daki yeşillikleri anlatıyor der. İşin içinde para olunca bizim Mustafa da sanattan anlar oldu ya. Çocukken Diyarbakır'da kiliselerden az mozaik çalmadık. Onlarla da birbirimizin kafasını yarmıştık zaten.
İzin verilmiştir.
Teşekkür ederim.
Başka söz isteyen var mı?
Şevko'nun ölümü konusu toplantı sebeplerimizden biri.
Öldürülmesi.
Tabii ki Şevko'nun öldürüldüğüne çok üzülemeyeceğim. Çünkü konseyden gizli kendi başına iş yaptığına dair duyumlarım var. Gazetedeki haberler de bu duyumları destekliyor. Şevko hiyerarşik olarak sana bağlıydı Tombalacı. Önce seni dinlemek isterim.
Öncelikle hepinizden özür dilerim.
Böyle bir rezaletin benim sorumluluğum altında yaşanmasından utanç duyuyorum. Şevko'nun ölümüne dair duyduğum tek üzüntü onu öldürememiş olmamdır. Şevko'ya hak ettiği cezayı kimin verdiği benim için merak konusudur. Ama eğer gazetelerin yazdığı gibi bunu yapan Çakır'sa tebriklerimi iletmek isterim.
Benim hiyerarşim altında benden izinsiz hiç kimseyi öldüremez Çakır. Ama böyle bir şey yapmışsa bunun için tebrik etmekte, varsa cezasını vermekte bana düşer.
Daha önce bunun için birkaç kez benimle görüştü. Fevri davranmaması konusunda telkinim olmuştur. Dengelerimiz gereği intikam hakkına sahip de olsa Şevko'ya biz istediğimiz için karşılık vermemiştir.
Mesele kimin öldüğü, kimin vurduğu meselesi değil. Asıl önemli olan burada silah ticaretinden ve uyuşturucu işini kimlerin yaptığından bahsedilmesi. Şevko ne silah işinde ne uyuşturucu işinde. Bildiğim kadarıyla konseyin izin verdiği bir uçak savar işi de yok. Olsa da bu işi yapacak adam Ziya kardeşimdir.
Birileri benim arkamda bir sehem kurdu. Gördüğüm kadarıyla bundan sizler de habersizsiniz. Bu bana yapılmış bir hakarettir.